15 Temmuz kahramanı Ömer Halisdemir'in kabri her yıl olduğu gibi yine darbenin yıl dönümünde ziyaretçi akınına uğruyor. Türkiye'nin her tarafından ziyaretçiler ve dünyanın birçok yerinden gurbetçiler onun kabri başına gelerek ona dua ediyorlar.
Ben Almanya'dan geliyorum, Dortmund şehrinden. Adım Esra Tanyolu. Bu sene izne geldik. Ömer Halisdemir'in şehitliğine gelmek istedik, görmek istedik. Allah'ım böyle böyle kahramanlara başımızdan eksik etmesin. Vatan bize ve onlara emanet.
İmran Demiraslan, Dortmund'dan geliyorum. İzin için geldik. Allah herkese nasip etsin, bu anlatamıyorum. Çok güzel bir duygu ama nasıl denir? Rabbim cennetine mekan etsin ya Rabbim. Gurur verici, çok duygulu, çok gurur verici bir şey. İnşallah Rabbimin yanındadır. Peygamber Efendimizin yanındadır.
Konya Yereli Kuteren Mahallesi'nden geldik. İşte Ömer Halis'in şeyini ziyaret etmeye, çok bir iyi adamımış. İşte vatanımızı, şeyimizi kurtardı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Bu vatan hainlerine gereken dersi zaten 15 Temmuz'da verildi. Bir daha olursa tekrar verilir yani. Çünkü vatanın evlatları hala ölmedi. Ömer Halisdemir sağ bizim için. Allah mekanını cennet eylesin.
Biliyoruz, kahraman olduğundan geldim yani. Aklımızdan gitmiyor. Vatanımızı kurtardı.
İsmim Nuh Çelik. Almanya'nın Dortmund şehrine yakın Berghamen'den geliyorum. 15 Temmuz şehitlerimizin baştan 15 Temmuz şehitlerimizin ruhları şad olsun. Halisdemir 15 Temmuz şehidimiz Halisdemir'in mekanı cennet olsun. Almanya'da yaşadığımız için çocuklarımı ve torunlarımı onun bilinci için içerisinde yerleştirmeye çalışıyoruz. Onu unutmayacağız ve unutturmayacağız çocuklarımıza ve torunlarımıza.
Merhabalar, benim adım Şenol Çelik. Almanya'nın Bergkamen şehrinden geliyoruz. Ömer Halisdemir'in kabrini ziyarete geldik. 15 Temmuz darbe girişiminde büyük kahramanlık sergilediği için ona minnettarız. Vatan ve millet adına. Çocuklarımızı da Almanya'da onun bilinciyle yetiştirmeye çalışıyoruz. Onları ziyarete getirdik. Allah rahmet eylesin. Minnettarız.
Merhabalar, ben Buğra Çelik, Almanya'dan geliyorum. Ömer Halisdemir'i ziyaret etmeye geldik. Çok büyük kahramanlık yaşattı. O yüzden ona çok minnettarız. Mekan cennet olsun.
Bu güzel insanımıza da nasip etmiş. Kendi paşasının, üstünün, subayının emrini yerine getirmiş. Kelleyi öleceğini bile bile geldi. Vatanımız için çok büyük bir fedakarlık yaptı. Biz böyle bir şehidimizi kabrini ziyaret etmeyeceğiz de kimi ziyaret edeceğiz? Ve Fethi Sekinlerimizi, saslarımızı, komandolarımızı, pöhlerimizi, cöhlerimizi, dağdaki şehitlerimizi, kelleyi koyan kim varsa bu vatan için hepsinden Allah razı olsun. Böyle güzel şehitlerimize sahip çıkmak hepimizin boynumuzun borcudur. Cenab-ı Allah binlerce kez bu şehitlerimizden razı olsun.
Allah bunlardan çok razı olsun. Bunların zaten varlığı olduğu sürece de bu memleketi kimse yıkamaz. Allah bunlardan razı olsun.